Şu saçımı nasıl yapacağım ya? Şu saçlarım bok gibi. Niye bilmiyorum. Uçları sarı ama ölü. Yani şu sarı kısım bakın. Şu sarı kısım ölü. Ah. Bu kadar ölü var. <laughs> Bu kadar ölü. Görüyorsunuz değil mi? Şuradan kesmek lazım yani. Çok kötü. Saçlarım uzadı. Benim saçlarım şöyle. Bu senenin başında şuradaydı bakın. Şuradaydı. Aa, böyleydi. Bu senenin başında saçım böyleydi. Ve şimdi böyle. Benim saçlarım çok hızlı uzuyor. Bu da böyle bir bilgi. Benim saçlarım aşırı hızlı uzuyor. Bilmiyorum bu neden, genetik herhalde. Çünkü ben saçlarım uzasın diye hiçbir şey yapmıyorum. Niye oraya konuşuyorsam. <laughs> Saçlarım uzasın diye hiçbir şey yapmıyorum. Ama çok hızlı uzuyor. Neden acaba? Genetik. Kılımız sağlam. Neyse hazırlanıp defolup gidelim. Saçlarım hiç güzel değil. Neyse zaten yaşadığım yerde güzel olsa ne olur, güzel olmasa ne olur. Böyle giydim. Saçlarım çok kötü bu arada. Alışveriş kombini. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Biraz yürüyeceğim. Markete gidiyorum ama yolumu uzatarak yürüyeceğim. Bunu şey yaptım da 2 gün öncesinden çıkardım. Tasmayla burada dolaştırdım. Şimdi de böyle biraz hani bir iki günde sıkılmıştır hayvan diye. Biraz diyorum şey yapayım. Böyle dolaştırayım, etrafa baksın. Ele dolaşıyoruz. Biraz gezelim. Yolumu uzatıyorum bir. Sus sus aşkım, kudurmasın. Seni görünce kudurur ama. <laughs> Neyse. Hadi biraz dolaşalım anne. Şimdi biraz dinleniyoruz. Çok yürüdük ya. Hem de etrafa baksın diye aşkım biraz. Arabalar falan geçiyor. Onun çok hoşuna gidiyor. Ben onu gezdirirken genelde mesela dolaşıyor dolaşıyor bir yarım saat falan. 2 saat dolaştırıyorum normalde. Bir yarım saat dolaşıyor. Sonra geri kalan belki de bir 40 dakikasını falan şey yapıyor. Böyle herkesin gelip geçtiği yerde oturuyor böyle. Herkesin gelip geçtiği yere gidiyor. Orada oturuyor. Gelen geçeni izliyor. Çok aşırı seviyor gelen geçeni izlemeyi. Çok yüksek sesle konuşuyorum. Aşırı şey araç var. <laughs> Nasıl bakıyor?
He. <laughs> Nasıl bakıyor etrafa deli gibi. <laughs> Zile bak ya, yeri yaşayayım. Oh. Saça başa bak. Ah. Şimdi ya şey fırından ekmek aldım falan. Kızla mı sohbet ettik falan. Ay, sırf çok tüy döküyor. Şimdi kızla tabii kızla şey konuşuyordum fırında. 4 yaşına kadar kediyi bakmış, sonra da bırakmış. Yani şöyle bir şey. Madem kardeşlerim var, tüy dökme olasılığını biliyorsun. Sen niye baştan kediyi alıyorsun? Ondan sonra ben bakamayacağım deyip bırakıyorsun. Tamam, ben seni anlıyorum. Tek yaşadığım için hani ilk başta kızdım, hani dedim niye bıraktın ama hani anlıyorum seni falan dedim kıza. Ama şöyle bir şey, zaten kardeşlerin olduğunu baştan bilmiyor muydun? Yani hayvanların tüy dökebileceğini de bilmiyor musun? Sen o kediyi kendine alıştırıp, bir kere kediler depresyona giriyor. Bütün hayvanların depresyona girdiği ortaya çıkmış. Yani o hayvanların ilk başta düşünsene sen şimdi, örnek veriyorum, küçüklüğünü hayvanlar 4 yaşında neredeyse 25-26 yaşında gibi oluyor, tamam mı? Sen 25-26 yaşına kadar biriyle yaşamışsın. Annem baban dediğin birisiyle. Sonra seni o bir anda bıraksa ne hissedersin? İşte o hayvanlar da bunu hissediyor. O kadar acımasız, o kadar... Neyse. Kızdan bırakmak zorunda kaldım. Bir şey demedim. Allah hepinizin cezası. Neyse. Şimdi gidelim markete. Canım bir şeyler çekiyor. Bir bakayım, güzel bir şeyler olursa alacağım. Bu da burada. Allah aşkına markete girdim. Aynı Hindistan ülkesi burası ya. Benim yaşadığım yerlerle alakalı ama ben şehir içinde Nişantaşı'ndaki marketlere gidince de bulamıyorum. Yani Avrupa'da mesela sürekli farklı binlerce, mesela bir bisküvinin binlerce çeşidi var. Böyle binlerce meyvesi var, şeyi var. Ve sürekli üretiyorlar adamlar. Mesela binlerce çeşit, bir ürünün binlerce çeşit versiyonları var. Bisküvi olur, atıyorum yeme içme olur, sandviç olur, neyse her şeyin binlerce çeşidi var ve sürekli üretiliyor, yenileri oluyor. Ama Türkiye'de ben 15 yıldır Hadımköy'deyim.
Ve bu özellikle Hadımköy'de ya Türkiye'de her yerde aynı. Şehir içinde de aynı. Yani kendimi bildim bileli hep aynı markalar, aynı markaların aynı bisküvileri ve hiç yeni bir şey yok. Hep aynı. Bir de ya çiğ köfte atıyorum ya sushi, bir Dardanel'in sushisi var farklı. Onu yemekten de midem bulanıyor artık. Sürekli aynı şey. Yani marketler bombok. Çalışın, para kazanın, yurt dışına gidin arada bir ve oradan yemek yiyin ben ya da oradan abur cubur alın yani gerçekten. Bu ne ya? Hep hep aynı şeyler. Ay, biz şimdi marketten çıktık. <laughs> O da benimle bakıyor böyle şeyleri, reyonlara. Bulamadık bir bok. Hep aynı şeyler, aynı ürünler. Tipim kaydı. Çünkü çok esiyor. Ah, gerçekten ben bu ülkedeki adaletsizlik, şu bu, hayvana şiddet, kadına şiddet suçlarını, kadına şiddet suçların serbest kalması bana laf attı bir tane. Herhalde şey, otistik. Neyse, otistik olduğunu <laughs> bilmiyordum. Otistik değil be, bir çocuk rastgele laf attı. Şey, abur cuburu, ondan sonra abur ne bileyim, hayvan düşmanlığı, ondan sonra işte suçsuzların içeri girip suçluların ceza alması falan, bunlar falan zaten var. Ülkede sevilebilecek hiçbir şey yok. Gerçekten ben bu ülkenin hiçbir şeyini artık sevmiyorum yani, iyicene nefret. Markete giriyorsun, ürünler bombok. Bir de hep beklemiş marketteki ürünler de bak hep aynı şeyler. Aynı markaların aynı ürünleri. Onlar üretiyor. Mesela atıyorum Ülker eti üretiyorlar yenilerini. Ama yeni ürettikleri binlerce çeşit yurt dışına gidiyor. Türkiye'de hep aynı ürünler kalıyor. Bir de üstüne üstlük beklemişler hep varmış markette. Siz hesap yapın yani. Ay neyse. Ben eve gideceğim. Çok sinirlerim bozuldu ya. Yani gerçekten iğrenç bir ülkede yaşıyorum. Oh. Hadi bir gün herkes seri katil olacak. <laughs> Ülke yani her şey kalitesiz olması. Hadi yiyecekler, her şey bizi seri katil yapıyor. Ay bizim çocuklar topluyor. Elim ağrıdı. Heh. Siteye girdik. Şimdi eve gidiyorum. Ay yoruldum iyice. Ay kapatayım, kollarım çok ağrıdı. Aşırı derecede yoruldum. Sadece ekmek aldım. Çünkü markette hiç istediğim bir şey yok. Hiçbir zaman da yok. Böyle böyle zayıflıyorum işte bir bok olm. Avrupa'da falan olsam orada her ürünün çeşidi falan var. Çok kilo alırdım. Almazdım. Şaka yapıyorum. Ben yine diyetime uyardım.
Oh, yoruldum. Çok yoruldum. Ah, şimdi eve gidiyoruz. Ah, çok güzel kokuyor. Sanırım adam yerleri silmiş. Çok güzel. Çok güzel kokuyor yani. Ah. Ay. Çok yoruldum canlar. Baby yıllar. Ha, biz eve gidiyoruz. Kapıyı açar açmaz sizde.
Aslında hepsi biliyor, biliyor musun? Var ya bu
Annem daha önce seyrettiği filmi yine aynı özenle seyrediyor.
ay o siyasetin entrikaları çok fena ya.
Ay boş ver. Salatalığımıza bakın. Böyle karıştırıyoruz bol bol. Güzelce. Bu salatalığın içinde bir ben yokum. Domatesi var, mısırı falan. Bir ben eksiğim. Ben salata candır. Gerisi heyecan. Verdin kediye. Dur dur. Kediye sabah ne kadar tavuk verdi? Bir tabak. Az önce yine bir tabak tavuk verdi. Yani iki tabak içinde bir sürü tavuk yedi ve hayvan çatlayacak yani.
Hala yemek istiyor.
Ve hala buna yani dünyaları versen doymaz.
Hazırlı.
Ruh hastası.
Ama böyle şeyi seviyor. Ekstra seviyor. Tavuğu seviyor da.
Değişik ama hiç vermeyeceğiz. Çatlar ölür ha.
Böyle hazır pişmiş.
Yani dünya kadar yese de biz onun istediği şeyi yediğimiz sürece doymayacak. Öyle bir değişik. Doymuyor. İki tabak. Aslında şu hayvan şu anda çatlaması lazım. Yattı hemen kendini attı. O kadar çok yemek yedi. Hala istiyor. Sen obez misin? Ya sırf o sofraya oturup yanımızda dikiliyor. O bir geleneksel bir adetidir o, her sofrada yanımızda olma adeti. <laughs> İki tabak tavuk yedin, çatladın değil mi? Ha? Aç gözü. Göbüşün çatladı ama değil mi? Sen şimdi oyun oynayamıyorsun bile. Mahvoldun değil mi? Şş, bana bak bana. Çatladın değil mi iyicene? Bakayım. Oo. İki tabak tavuk ben bile yiyemem. Sen yedin ya. Bildiğiniz tabak ha. İki tabak ağzına kadar tavuk. Şş. Şş. Bana bak. Çatladın mı? Hı? Ya.
Sen şu kumandayı versene bir.
Kumandayı veremem. O arkasına koydum. <laughs> İzleyeceksin MasterChef. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? MasterChef'te dedikodu yapıyorduk da yemekleri falan. Orada bir tane çocuk var, onu anneme diyordum.
Yaptığı yemekler mi?
Ha, yaptığı yemekler mi?
Sushi tarzındaki ürünlerin içine bir tane böyle kaplanmış, kızartılmış.
O bir tane var, adam var ya, I see red hareketler falan, ona çok benziyor. Var ya bir tane trend olan adam biraz.
Yanına bir tane de bamya.
Bunlara Mehmet Şef ne kadar yanmış, kapkara olmuş kız.
Denize gitmiştir.
Bir de zayıflamış.
Ama zayıflayınca neyse şimdi.
Güneşlenirken yağları erimiş galiba.
Ana ürünümüz bizim En çok bizi etkileyen şey o yapıştırmayı.
Fazla güneşte <laughs> yağları erimiş.
Kek yiyoruz, dedikodu yapıyoruz.
Dolayısıyla Bu da seni ikinci yaptı.
Öyle. Ofisimizi konuşuyoruz. Levent amca yapmış sonunda herhalde.
Evet, ofisten çok yorulduk artık. Bir açalım ofisimizi de rahatlayalım.
Şeyi yapmış duvarı sonunda da.
Duvar oldu, parkeler oldu.
Görüşlerini alalım.
Tadilat bitti. Şimdi şeyler takılacak.
Duvara yapıştırıcı.
Jaluziler takılacak.
Jacuzzileri de taktım mı olacak?
Jacuzzi değil kızım, jaluzi.
Bir gün o da olur. <laughs>
Perde. Ofiste jacuzzi'nin ne işi var anne?
Tuvalete.
<laughs>
<laughs> Rahatlayan mesela senin seansına giren böyle beynen rahatlayacak ya.
Su terapisi. <laughs> Jacuzzi terapisi.
Bir de onu jacuzziye sal. Oh.
Devasa bir duvar geldi. Onu yapıştıracak.
Çok güzel. Bir de şey var, onu diyorum anneme de kandıramadım. Böyle diğer aldıkları benim en beğendiğim o göz. Onu böyle benim direkt üstüme şey yapalım koyalım diyorum. Ama annem diyor o zaman da benim psikolojileri bozulmasın danışmanlar böyle.
Evet yani kocaman bir göz, sürekli size bakan kocaman bir göz.
Nasıl bir masmavi böyle Ali Genç gibi gözler ama böyle şeyi sarı. Yani mavi değil mi? Etrafı sarıydı.
Şeylerimizi işte tablolarımızı asacağız.
O tabloyu ben çok beğendim.
Mobilyalarımız var, onlar montajlanacak.
Minyatür değil mi? Şey küçük.
Yani şey minimalist. Yok, jaluzileri ayrı perdeci gelip takacak ona.
Ha, olabilir.
Götüreceğim kitaplarım var benim, ana kaynak kitaplarım. Onları ayıralım. Ondan sonra şey diplomalarımız, sertifikalarımız onlar belge şey yapılacak, çerçevelenecek.
Hmm.
Onları yaptırmalıyız. Diğer onları bugün çıkartalım annem.
Ha, ben şimdi sınava girerim ya.
Seninkileri de çıkartalım.
Şu anda da girerim. Şu açayım da şimdi iPad'i. Şimdi video çekelim gireyim sınava. Yaşam koçluğu eğitimi.
Tamam.
Hemen yapın.
Tamam onu yapalım da şu diplomaları falan da çıkaralım da onları çerçeveletelim. Ondan sonra ben kart vizitimle falan da o ilgileniyor. Yavaş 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 böyle faaliyete geçireceğiz. Tanıtım, reklam, kartvizit. Başka ne var? Instagram.
Onları benim aslında yani halletmem lazım da daha yapmadım. Şunda kuyruğuna bakın, çakı gibi. O kuyruğu birazdan korku filmi uzayacak.
<laughs> Elliot. Ay çay koy ka. Türk dizileri izleyince biraz böyle, az önce Eşref Rüya'yı izledim de. Koy çay koy. Ben ne dersem o, erkeğim ben.
Racon tek.
Çay koyulacak.
Allah'ım nasıl bir toplumsal kültürel yapı yarabbim.
Amin. Çağatay'ı çok seviyorum bu arada. Çağatay dizi de güzel. Çağatay da güzel yani.
Çağatay
Tarzı çok tatlı değil mi Somer Şef'in? Billie Eilish'imsi böyle. Böyle kibar şey giyiniyor böyle. Renkli giyiniyor falan.
pijama gibi giyiniyor ya.
Çok ama çok renkli kişilik o adam, biliyor musun? İçindeki o renkli kişiliğini yansıtıyor kıyafetleriyle. Güzel yapıyorlar.
Ne yapıyor kızım? Soğan doğruyor. Ay o maymun nasıldı kız maymun? Soğan doğrayan maymun.
Biz bir annemle bir video izlettim ben. Bir tane maymun, ay var ya, bir ev kadınına sen maymun verirsen o maymun o hale gelir işte.
Ama çok tatlı. Evet.
Maymuna üzüldüm. Sırf kendi neyse.
Ay şu kekime bakın var ya.
Böyle
Öyle bir kabardı ki.
kız bir şey yapacağım. Kız.
Aman tamam.
Şey neydi o maymun? Böyle ona öğretmiş, tamam mı? Günübirlik böyle geliyor. Dolaptan işte kendi yediği şeyi koyuyor moyuyor falan filan.
Alıyor.
Onları yapıyor, okey.
Bir de yapıyor, bir de böyle dikkatli dikkatli bakıyor ki.
Bir de annesi bir şey doğuruyor. Annesiyle birlikte soğanı çok seviyor. Soğanı sahipleniyor. Maymuna ev işi öğretmiş.
Ay Dilara sen git, o maymun gelsin.
Resmen kadın.
<laughs> Bana yardım eder.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kendi çıkarları için maymunu kullanıyor ya.
Yemin ediyorum var ya Dilara sen o maymunu getir.
O maymun benden daha yararlı onun. <laughs> Neyse.
Ay işlerimi kolaylaştır ayol.
Ama gerçekten ay ne kadar güzeliz biz ya. Neyse. Biraz birilerine benzedim de.
Maymun.
<laughs>
Kime benzedin?
Güzel, bir anda güzel hissettim. Niye bilmiyorum. Az önce keman konçertosu vardı annem tuvaletteyken. Bir ağladım, bir ağladım, bir ağladım.
Anne
Ay sonra ağladıkta ağlanınca bir iki saat sonra yüzüm böyle güzel oluyor. Bakın canlanıyor.
meridyen terapi yaptıktan sonra var ya böyle bir aynaya bir bakıyorsun böyle bir şeyler o.
Anne birazdan biz çünkü sonsuza kadar onu geciktireceğiz. Şimdi bu videodan sonra yapsana bana.
Böyle bir şeyler oluyor. Böyle sanki yüzün böyle bir 10 yaş gençleşiyor. Böyle teninin rengi falan canlanıyor. Böyle birden o 16-17 yaşındaki böyle enerji geliyor ya. Öyle değil mi Dilara?
Evet, bana öyle oluyor yani.
Böyle suratına bakınca yüzüne bir şeyler oluyor.
Ben en son 3 hafta önce yaptırdım.
Ay Dilara hadi birbirimize meridyen yapalım kız. Böyle yapalım. Ondan sonra meridyen yapalım.
Meridyende bembeyaz.
Sonra bir de...
Ya 100 varmış, 100 meridyeni var. Yani aynı aygıtla yapıyorlar.
Tam var işte, yapsana bana.
Onun o cihazı var ama böyle o ben gördüm internette onu da böyle yapıyor.
Elle de yapabilirsin.
Elle yapıyor ama onun da şey var, yöntemi var.
Neyi var?
Bir onu ben bilmiyorum, ona bakarım.
Ay baksana bana, yapsana bana annem ya.
İmplantım olmasa ben yüzü ay o kadar güzel ki. Yani implant olunca ne oluyor ki sanki ya? Ama ben çok yaptım. Mesela buraya yaptırayım.
Akım şey titreşim oluyor ya. Bana gelin ben size yaparım.
Burada benden.
Bütün vücudunuzda böyle bir Bütün o sinir hücreleri arasındaki iletişimin güçlendikçe, böyle iletişim güçlendikçe böyle kendinizi böyle bir daha kontrollü, daha canlı, daha enerjik hissediyorsunuz. Böyle bloke olmuş bütün meridyen kanalları açılıyor. Yeniden böyle oksijen akımı yoğunlaşıyor, kan temizleniyor. Vücut aslında şey yapmaya başlıyor. Hani mesela yaşı küçük çocuklar ya da ergenler en ufak bir arızaları bile mesela bir kırık olsun, bir kesik olsun çok çabuk tamir ediyor ya vücut onu. Hücreler canlı diye. İşte meridyen de aynısı oluyor. Sen o meridyeni yaptırdığın zaman bütün vücudunun içerisinde bildiğin ya da bilmediğin ne kadar arızalı bölge ya da böyle yıpranmış hücre varsa oraya inanılmaz bir oksijen akımı oluyor. Çünkü sinir hücreleri arasındaki iletişim hızlanıyor ve orayı anında tamir etmeye başlıyor. Ve sen birden dinçleşiyorsun. Güzelleşiyorsun.
Ay <laughs> özür dilerim.
Pislik ya.
Ay niye bana baktın?
Sarılıyorsun.
Psikolojim bozuldu.
Sen yani yemek daha karnın mı aç? Daha yeni sofradan kalktın.
Değil, Alperen'e bakıyordum. Ay şimdi ona da ya eşi falan var mı?
Ha.
Eniştem olsun. Böyle güzel bir tip görünce.
Annem sana öyle geliyor. Öyle değil mesela.
Can değil mi anne? Çok güzel ya.
E tamam işte kişiye göre.
Hemen MasterChef Alperen.
Tamam, kişiye göre değişir.
Bakın şeye. Bir de bir akım var.
Yani.
İnternetten şunu yapıyorlar şimdi. Bir tane adam özellikle trend olmuş da böyle doğuruyor, tamam mı? Tak tak tak. Pat vuruyor ama seksi oluyor.
Oo.
Yani tamam da ya işte böyle seksi seksi hareketler yapıyor, böyle pırt ya da böyle ha, böyle böyle böyle.
Hı. Neye vuruyor kız?
Ya tamam da yani yemek de yapma onu çok içi yani. Çok yakışıklı tamam, o hareket ona yakışıyor, yapıyor ama yemek yaparken o hareketleri yapmak.
Nerede yapsın?
Aşçı ise yani ama böyle uzun bir süre ilk başta yakışıklı geliyor, tamam mı?
Tam aşçı olduğu için
İlk başta ay çok güzel ama sonra bu niye böyle diyorsun? Yani böyle bir şey oluyorsun. Ne gerek var bu kadarına? Çünkü ona devam ediyor böyle he he alırken.
tamam işte o oradan yürüyecek daha işte yani.
Düşünsene Nusret sürekli eti 20 dakika boyunca tokatlası psikolojimiz <laughs> bozulmaz. Yani böyle abartı yani ne bileyim. Yani popüler olmaya çalışıyor. Yakışana da yakışıyor ya. Onunla dalga geçen bir tane bahçıvan var. Ben onu şey yapıyorum. Bahçıvan hem yakışıklı. Bu benim takip ettiğim de üçgen vücutlu yabancı ama şey yapıyor hani o öyle yapıyorsa ben de yeşillikleri tokatlıyorum. Hem komik ama hem de çok yakışıklı bir adam. Ona bakıyorum. Hem gülüyorum hem de böyle bakıyorum böyle.
Tokatlama da moda mı olmuş ya?
Vallahi ya. Ama şöyle bir şey, o dalga geçiyor onunla ama bir taraftan kendi de yakışıklı. Yani hem komik hem tatlı o da yani.
Göstersene bana kız, hep sen seyrediyorsun.
Çok tatlı.
Ben de seyredeyim bakayım nasıl bir şey.
Ay anne kafanın arkasındaki surata bak. Ben bunu götünü yerim şurada.
Uzaktan bile, ay uzaktan bile çok yakışıklı ya.
Ay.
Ay uzaktan bile çok tatlı ya.
Ay çok güzel uyuyor. Derin derin uyuyor. Dilara baksana şuna, derin derin uyuyor bak bak.
Ay de şuradan bakıyor. Onu böyle büyütürüm YouTube'da ben onu ağzını burnunu.
Ay. Dün nasıldı? Keşke öyle çekseydim var ya.
Tavuk için değişik hallere girmiş.
Ağzını açmıştı böyle. <laughs> Öyle miydi kız, nasıldı? Unuttum ya.
Böyleydim.
<laughs>
Ya tavuk falan olunca gözü dönüyor, böyle oluyor. Ya şapka yaparken buraları şişiyor ya böyle cinsel şeyden. Aynı şeyi yemekte de yapıyor ama bu taraftan dudaklarını da şişiriyor. Değişik.
Manyak kedi ya.
Öyle işte. Kah magazin konuştuk gündemimizde. Kah erkekleri konuştuk. Kah işimizden konuştuk. Bu da böyleydi canlarım. Masaya yatıralım da bu hafta sonuna geliyor.
Masaya otur. <laughs> Bu hafta sonu masaya yatırdığımız konu.
Masaya yatıralım. Masaya yatıralım, göbeğinden sushi yiyelim.
Önce masaya kek yatırdık. Sonra masaya çay yatırdık.
<laughs> Şimdi beni yatırın.
Ondan sonra Dilara'yı yatırdık.
<laughs>
MasterChef Alperen'i sonra da beni yatırdık.
Seni yatırdık. Somer Şef'i yatır. Tabii neyse ona bir şey demeyeceğim.
Başka kimi yatırdık?
Mehmet Şef'i de yatırdık biraz.
Mehmet Şef'i azıcık yatırdık.
Yani sofraya yatırdık.
Ha, Çağatay'ı yatırdık.
<laughs> Alperen'i yatırdık.
Alperen'i yatırdık. Bakalım haftaya masaya kimi yatıracağız? Bu haftadaki masanın konukları.
Sağlıkla kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Esen kalın. Bir magazin nasıl? <laughs> Habertürk'ün kadını nasıl haber kapandı zannediyor. Evet, hoşça kalın. Bugün de bu kadardı.
<laughs>
<laughs> Kameranın çektiğini anlamıyor hadi. Hoşça kalın.
Kimdi o?
Ay çok daha sonra bu yaptığım hareketten dolayı.
Kübra mıydı o?
<laughs> Ay evet ya.
Ay çok tatlı o ya.
Kıyamam ya.
Ben çok seviyordum onu. Kübra Par. Dilara o Kastamandırıcı.
Ben ses yani hiçbir şey hissetmiyorum.
Aa, ben Kübra'yı çok severim. Kıyamam ona ya.
<laughs> Niye yani? Neden ya?
Tam o birisi
Oh. Evet bugün.
şampiyonluğunu kutlamış.
Bacağa bak. Isır ona. Bugün şimdi de Kübra Par'ı masamızı.
Ay değişik değişik çeşit çeşit şekillere giriyor bu kedi ya.
<laughs>
Şuna bak. Tavuk yedi ya.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim. 2 tabak yedi artık ölecek hayvan ya.
Kızın kafasını çek bakayım. Kedinin kafasında.
Ha pardon. Az kaşlarımı o kadar alıyorum yine çıkıyor. Ama güzel alıyorum değil mi kız kaşlarımı?
Dilara benim kaşlarımı da alsana kız.
Senin kaşların zaten doğuştan. Bu kadının kaşı alınmamış hali bu bakın. Şansa bakın ya.
Ay evet ya, bende kaş yok lan.
Ben <laughs> bir hafta almıyorum. Hayır ben bir hafta almıyorum. Altlardan çıkıyor. <laughs> Kapanış yapmayı unuttuk dün. Ertesi sabah kapanışa kısmet oldu. Ama şöyle bir şey almadığımda da kavis var. Yani kalın. Mesela altlardan falan kaş çıkıyor ama hafif kavis var bende de.
Bu nasıl yatış lan? Seksi lady gibi yatıyorsun. Profesör Yeşim Hanım ve ben bugünü noktalıyoruz. Ben de takayım mı? Gözlük çok havalı.
Hayır, benim yakın gözüm yaşlılıktan.
Anne hayır taksana Allah aşkına, tam tak.
Ha ben yaşlılıktan takıyorum.
Hayır tam tak. Bak Snapchat gözleri daha da büyüdü.
<laughs>
<laughs> Hadi hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ya anne sen desene. Bir dakika, sen deyince bak annem ne isteyince oluyor, çok ballı.
Mutlu kalın.
Der misin? Abone olun, işte takipçi sayısı artsın, kanalına abone olun, kanalını paylaşın, beğenip yorum atın bu videoya.
Abone olun da.
Öyle değil anne, düzgün ama içten de. Mesela ben ne diyorsan tekrar et. Bu kanala abone olur musunuz?
Bu kanala abone olur musunuz?
Beğenip yorum atar mısınız?
Beğenip yorum atar mısınız?
Ve lütfen paylaş butonuna tıklayıp yakınlarınızla paylaşır mısınız?
Ay çok uzun oldu bu.
Hadi.
Ve lütfen paylaş butonuna tıklayıp yakınlarınızla paylaşır mısınız?
Ama içten demiyor, kabul olmayacak.
Anneciğim ama sen cümleleri tekrarlatıyorsun. Onları ezberlemektense.
Evet ama takipçi sayım artıyor. Son 2 günde şaşırdım.
Senin varoluş sebebin oysa kızım tıklasınlar, abone olsunlar, ne diyeyim artık yani.
Hadi hadi. Heh.
Var olmak buna bağlıysa artık bu çağda var olun arkadaşlar.
Abone olun. Ay.
Birbirinizi tıklayın, tık tık yapın.
Hayır ya, birbirinizi <laughs> videoyu tıklayıp kanala abone olup
Başka? Pardon. Videoyu tıklayıp kanala abone olun.
beğenin.
Beğenin.
Beğenirseniz çok mutlu olurum.
Beğenirseniz çok mutlu olacağız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın.
Esenlikle kalın.
Esenlikle kalın.
Bizimle kalın.
Ay.
Kal. <laughs>